Köyden ve belde durumundan mahalleye dönüşen yerleşim yerlerini altıyla üstüyle yenileyen Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Alaşehir'in Kemaliye Mahallesi'nde önemli bir projenin daha sonuna yaklaştı. Yatırım ve İnşaat Dairesi Başkanlığı bünyesinde yürütülen proje kapsamında mahallede ilk olarak 21 kilometre kanalizasyon hattı, 20 kilometrede içme suyu hattı döşendi. Altyapı çalışmalarının ardından başlanan 100 bin metrekarelik kilit parke taş döşeme işinde de artık sona gelindi. Kemaliye Mahallesi'nin yaptığı yatırımlarla çehresini değiştiren MASKİ, mahallenin içinden geçen ve yoğun araç trafiğinin yaşandığı yolda 2,5 kilometrelik sıcak asfalt serme işine de başladı. MASKİ farkını hisseden Kemaliye'de toplamda 24 milyon liralık bir yatırıma hayat verilmiş olacak. Mahalle muhtarı Mehmet Alakent, Cengiz Başkanımızı Allah başımızdan eksik etmesin. Kemaliye Mahallesi olarak başkanımız sayesinde 50 yıl sonra tekrar hayata döndük diyebiliriz. Eskiden altyapı sıkıntımız vardı. Şimdi her şey güllük gülistanlık oldu. Mahallemiz her şeyiyle çok güzel bir yapıya kavuştu dedi.